Ya ben zaten anam ağladı. On tane uşak okut, bak. İhtiyaçları penul çoktuğum terler yaşlar. Da sen ne değilsin, ne ettin, ne getirdin meydana? Enari kendini de yedi, gene külfetini de yedi.
E tabi.
Yedi.
Sana bir ettiğin yok ki. Ufaktan beri biliyorum seni, sen hiç gibi kopardın karanlıkta.
Karardı Karadeniz'de aca ne oldu bize, aca ne oldu? Karardı Karadeniz'de aca ne oldu bize?
Bu sene de fındıklar gülmedi yüzümüze. Topla topla bitmeyi, çayda para etmeyi.
Tarladaki lahana o da bize yetmeyi.
Yastığımız çürüdü da döviz aldı yürüdü.
Hamsi da tutamadık, Karadeniz kurudu, Karadeniz kurudu.
Hamsi da tutamadık da Karadeniz kurudu, Karadeniz kurudu.
Seçim zamanı geldi de asliler bayrakları, asliler bayrak.
Seçim zamanı geldi da astiler bayrakları. Çayırlarda çürüdü nenemin ayakları.
Bu sınavlar, yasalar hep yolları tıkadı.
Tarikatlar, mafyalar beyinleri yıkadı.
Gökten şimşek çakayı da yoldan seller akayı.
Fakiri çalıp soyan Ankara'ya çıkayı, Ankara'ya çık. Amerika uşağı da Ankara'ya çıkayı, Ankara'ya çık.
Benim Melman Helim Teden Keleş Emicem. Karadağ kurtardılar, oradan bu yana Rusya'yı yollamadılar. Hislerimizi vermiyor asla, teslim olmayız asla. Bizim kadınlarımız açlığa gelir, yorgunluğa gelir, nöbet tutar, silah taşır, sade bayanlar. Satan kim, alan kim? Satan kim, alan kim? İşte tabut burada. Tabutu ne hali varsa gelsin. Sade daha cevap veremez.
Sahil yolu yaptılar da paraları kaptılar, paraları kap.
Barajları yaptılar da paraları kaptılar.
Üç beş kuruş liraya dereleri sattılar.
Ha bu yalan dünyanın çilesini çekerim.
Memleketi satanın tepesine çökerim.
Haklı olan değil de haksızı koruyorlar.
Doğrusunu yazanı da arkadan vuruyorlar, arkadan vurur.
Doğruyu söyleyeni de arkadan vuruyorlar, arkadan vurur. Doğrusunu yazanı da arkadan vuruyorlar, arkadan vurur.